Merhaba arkadaşlar. Bugün İrem'e Kidzania İstanbul'dan bir çiçek dikim seti geldi. Kidzania İstanbul'a ve özellikle Aras Kargo'ya çok teşekkür ederiz. Şimdi İrem'le birlikte beraber sizinle bu çiçek dikimimizi gerçekleştireceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Biz annemle şişe çiçeğiz.
Merhaba arkadaşlar. Hadi başlayalım mı İremcim? Bakalım setimizde neler var?
Başlayayım. Ben şöyle dedim de içmesin.
Bakalım setimizde neler var?
Bakayım.
Hadi bakalım. Evet, açıyoruz. İremcim göstermek ister misin? Dikim setimiz.
Evet. Dedim size şöyle.
Suluğumuz sulamak için.
Şöyle yapmakmışsın. Böyle de bunu doğmakmışsın.
Saksımız.
Bir de şöyle doğmakmışsın şöyle içine.
Toprağımız. Ve ne dikeceğiz İrem? Petunya.
Evet, bakamıyorum.
Evet. Bunları da kaldırabiliriz şu anda kutumuzu.
Evet.
Evet.
Bak şişe.
Evet.
Bak şişe.
Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle saksımızı alıyoruz. Ve ne yapacağız?
Evet.
Saksımıza elimizdeki toprağın üçte bir bölümü ekleyeceğiz, değil mi kızım?
Evet.
Sonra ne yapacağız? Çiçek tohumlarımızın aralarında iki yüz santimetre olacak şekilde yuva açma gerecimiz var ya, bununla en az bir santim derinliğinde oyunlar açarak, yani oyuklar açarak petunya çiçek tohumlarımızı yerleştireceğiz.
Ha? Evet. Evet.
Tohumları yerleştirdikten sonra e, saksımıza kalan toprağı da ekleyebiliriz.
Şöyle.
Ve sulama e, kabımızın yardımıyla tohumlarımıza bir miktar can suyu vereceğiz.
Evet. Şöyle bir de ses onun üstüne.
E, belli zaman aralıklarında toprağımızı kontrol etmeliyiz.
Şöyle de bir
Toprağımızın susuz kalmaması ve çatlamaması için, e, çatlamaması gerekiyor çünkü. Hafif bir şekilde sulandırabiliriz. Ee, yaklaşık bir on beş yirmi gün içinde de tohumlarımız çimlenmeye başlayacak, değil mi İrem? Ve sonra da rengarenk petunlarımızı büyütmeye gelecek.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Hadi bakalım.
Çok komik ya.
Ne yapıyoruz anneciğim? Hadi başlıyoruz. Şimdi petunyalarımızı dikme zamanı. Bakın arkadaşlar, burada da çok güzel bir mantar koymuşlar.
Ben konuşacağım.
Evet. Kidzania İstanbul ve Aras Kargo'ya çok teşekkür ediyoruz. Hemen açalım.
Evet, çok güzel yapıyoruz arkadaşlar.
Çok mutlusun değil mi anneciğim?
Evet.
Çünkü çiçeğimiz çok güzel.
Sen şöyle yapıyorsun anne.
Dikimini yaptıktan sonra senin sayende büyüyecek. Evet. Şimdi İremcim, istersen toprağımızdan alarak içine koyalım anneciğim.
Aa, iyi.
Evet, iyi fikir anneciğim. Sen koy anneciğim, ben yardım edeyim sana. Evet. Koy anneciğim. Hızlı hızlı koyalım anneciğim. Evet anneciğim.
Evet anneciğim. Koy anneciğim biraz daha. Evet anneciğim. Koy bebeğim. İstersen şöyle yaparım İremciğim. Biraz hızlandıralım. Ee, şöyle koyalım biraz. Evet. Küreğimizi çekelim aşkım.
Hemen, hemen burada.
Ama küreğimizi çekelim de biraz toprağımızı doldurmamız gerekiyor ya anneciğim. Evet.
Ne dönüyor? Ne dersin?
Evet. Hadi biraz daha koy. Hemen petunyalarımızı açmamız ve dikmemiz gerekiyor biliyorsun.
Usta öğrenci
Ama dikkat etmemiz gerekiyor değil mi İremciğim? Evet, biraz döktük. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz anneciğim? Dur bir dakika anneciğim. Çiçeğimizi bu kadar yeterli. Evet. Ne yapıyoruz anneciğim?
Şimdi de şu. Ama ben dökeceğim.
Petunyalarımızı. Hayır anneciğim. Henüz değil. Petunyalarımızı açalım. Şimdi ne yapıyoruz? Dikme aparatımızı alacaksın. Petunyalarımızı açalım.
Bu mu? Bu mu?
Evet aşkım, bekle biraz. Şu an petunyalarımızı açacağız.
İşiyor ya. İşiyor bu anne. Hayatın düşü.
Evet, petunyalarımızı açacağız. Paketten çıkart.
Nesi dışa dışa.
Şimdi ne çıkacak biliyor musun?
Nesi dışa açsın.
Bak, petunya tohumumuz çıkacak anneciğim. Evet, şöyle küçük tohumlarımız var, görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet ve bunu.
Çiçeklerimiz de bunlar olacak, petunyalar. Evet İremciğim. Bunu çok dikkatli bir şekilde koyalım.
Tamam.
Bir saniye anneciğim. Ee, oyuklar açmamız gerekiyor. Sen bununla şu şekilde yapacaksın anneciğim. Ben koyacağım, anladın mı?
Anladım.
Hı. İstersen oyukları biraz oyalım aşkım. Şöyle. Bak bu şekilde yap anneciğim, hadi. Hadi sen yap anneciğim, ben dökeyim, olur mu? Evet, çok güzel. Aralıklarla yap. İçine iyice böyle böyle yapacaksın. Evet, diğer yerlerimizi de yap aşkım. Evet, diğer yerlerimizi de yap. Tamam. Şimdi bunu bir koyalım anneciğim. Ee, biraz da ben yardımcı olacağım. Çünkü İremciğim bir saniye. Bir saniye. Evet.
Şimdi.
Evet İremciğim. Evet.
Sonra ne yapsam?
Onunla toprağımızı eşeleyeceğiz. Bir saniye anneciğim. Tohumlarımızın hepsinin düştüğünden, içine girdiğinden emin olmamız gerekiyor.
Sonra
Evet. Şimdi onunla ne yapacağız biliyor musun anneciğim?
ne yapsam bana?
Bununla göstereceğim. Şimdi bunu böyle biraz eşeledikten sonra diğer kalan toprağımızı koyacağız. Hafiften eşele anneciğim. Tamam. Tamam aşkım. Şimdi kalan bence yeterli İremciğim. Bunu da koyabilirsin aparatların içine.
Ee, kalan toprağımızı aktarıp sulamasını, can suyunu vereceğiz, tamam mı bir tane?
Tamam. Ben mi sen mi?
Sen vereceksin tabii. Senin çiçeğin bu. Bekle bir tanem, ben göstereceğim. Şimdi toprağımıza emin olun.
Vereyim anne.
Dur aşkım. Şimdi hafiften sulayabilirsin aşkım. Her yerine can suyumuzu ver. Biraz yukarıdan aşkım. Her yerine dök anneciğim. Şuralarına da dök. Şuralarına da anneciğim. Çok dökmeyelim. Bu can suyu çünkü. Yeterli. Bunu koyalım ve bu mantarımızı da istersen ortasına koy. Çok hafif batır. Tamam. Tamam anneciğim. Bakın arkadaşlar, İrem'in petunyası hazır. Evet.
Şimdi büyümesini ve
Son olarak ne yapmamız gerekiyor? Petunyalarımıza iyi bakma zamanı. Değil mi İremciğim? Petunyalarımızın çıkmasını heyecanla bekleyecek.
beklemek lazım burada.
Evet. Çok güzel bir çiçek açacak yani. Petunyalarımız bunlar arkadaşlar. Bunlar olacak inşallah.
Ben dedim.
Size e, petunyalarımızın çıkma anlarını, büyüme anlarını İrem'le beraber ilerleyen zamanlarda videosunu atarız değil mi İremcim?
Evet.
Evet, şimdi hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.